Selamın aleyküm sayın watcherlarım, nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bizi soracak olursanız biz iyiyiz. Allah sizi iyi etsin. Ondan sonra da bizi iyi etsin İnşallah. Arkadaşlar bugünkü vlog mu dersiniz, blog mu dersiniz, kaya mı dersiniz, I don't care. Yine sizi bir Waltham Abbey'e götüreceğim. Hani demiştim ya, parasız. Parayla herkes iş yapar ginan. Mühim olan parasız iş yapmak. Allah herkesin gönlüne göre versin ama bu this is a biyolojik, ekolojik, ekonomik, ondan sonra teknolojik. Do you understand me? Very very crazy. Yeah man, watch me there. Abbey, Abbey, Waltham Abbey. Bye bye. Evet, şu anda Kaş'la beraber Edmonton Green'deyiz. Roundabout'ta dolanıyoruz şu anda Roundabout'ta. Ee, bakalım bir arkadaşımızı alacağız. Abi bence ters yöne gideceğiz. Evet. Geriye döneceğiz. Arkadaşlar Roundabout'tan böyle diyeyim şöyle bir Kaş'ta yanımda gördüğünüz gibi. Gidiyoruz Waltham Abbey'e doğru. Edmonton Green'den selamlar, saygılar, sevgiler. Do you understand me? Do you understand me? Şeker, şeker. Şeker yakala, götürürsün şeker. Efendim şu anda geldik böyle Yahudilerin hemen Clapton'a inen Stamford Hill'i geçtikten sonra sağda bir park var. Solda, özür dilerim. O parkın içindeyiz arkadaşlar. Gördünüz mü? Gördünüz mü? Daha göstermeyeceğim yine. Ye. Yalancı götoşlara sokacağım bu parmağı. Ama neresine sokacağımı ben bilirim. Bir tek göte sokulmaz. Evet arkadaşlar, şimdi çıktık. Yine e, şekere müşteri arıyoruz. Bir tane zenci kız aldı böyle güzel. Pozunu da veriyor. Darling, you gonna be in the Turkish T V. I'm T V man. Trust me. You gonna be in the YouTube. What's your name?
Sandra.
Sandra, where you come from?
I'm um Portuguese lady.
Portuguese.
Yes, my
Where is your sister?
my sister is living there.
Okay, can I show you where I'm living? I got a lot of animals. You can come to my house, see the, my another animal also. You know, I have another four dogs, cat and bird. Do you want to come to see my farm?
No, no, I'm go because.
Evet, şimdi bir arkadaşımız atladı.
Nasılsın?
Merhaba lan. Ya git. Git. Tarafa git.
Selamun aleyküm. My friend, how are you?
Aleykümselam. Ha,
My friend, how are you? Are you right today?
Kaşı tanıyor musun?
Can you put the bloody uh, belt on because the alarm düt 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 bip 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 bip.
Kaşı tanıyor musun? Kaş. Tanımaz mıyım? Kaş başıma neler açtı. Arkadakini tanıyor musun?
Hakan Bey nasılsınız? İyi misiniz efendim?
Hakan abi.
Hayırlı yolculuklar. Do you understand me?
Niye geldin? Hiç aramıyorsun, sormuyorsun ya. Bu yavrum var ya.
Do you understand me? Hayırlı yolculuklar. Nereye gidiyorsunuz Sayın Erdoğan Bey?
Amerika'ya.
Ya yapma Allah aşkına. Londra'dan şimdi Amerika'ya mı geçirik?
En doğru yer oraymış Yunus abi.
Hakan Bey nereye gidiyoruz? Ne diyor bu adam ya?
United States America.
Ne?
Amerika.
Kapatıyorum, söyle nereye gidiyoruz? Söyleyin bak, kapatıyorum hemen.
Sürpriz sürpriz.
Sürpriz hiç bitmez, you understand me? If you follow me and you will watch it and you will see it, you understand me? Ow! Ow! Yeah man, yeah man, yeah man! Ya!
Dur gelme.
Arkadaşlar gene yeşilliklerin içindeyiz.
Yürü geri.
Çocuk bir türlü karar veremedi. Öne geçmek istiyor. Arkaya.
Gündüz al şunu ya.
Otur diyorum, oturmuyor. Eşek sıpası. Gel buraya. Otur şuraya. Ha oturdu.
Kulağımı yaladı.
Şimdi tamam. Görüyorsunuz kaçta beraberiz.
Kulağımı yaladı. Gündüz çocuk gündüz.
Gidiyoruz, yoldayız. Diyorum böyle yeşillikler. Hep yeşillik, hep hava. Efendim.
Posta kodu.
Ben posta kodu falan bilmiyorum.
Ya nereden gidiyordun abi?
Bilmem. Ben sana verdim, WhatsApp'tan hepsi silindi.
Bu da var mı buranın içinde?
Sen iki defa üç defa gittik. Yapma Cani. Cani. Arkadaşlar devam. Waltham Abbey'den artık yani ısınıyor. Sular bayağı ısındı. Artık tökecik kaynar. Kimin başına tökülecekse kendine muhat olsun yine.
Çünkü
Kayıttayım. Kaşı çekiyorum. Arkadaşlar Waltham Abbey'e ayağını basacak arkadaşım. İlk arkadaşımız şey Kaş. Yani taksitten işi yok adamın. Tamam mı?
Böyle araba olmaz.
Kaş bir bak buraya. Bir bak buraya bak. Gördüğünüz gibi çocuğu çok şeker gibi bebektir. Evet şu anda frene bastık. Biraz aşağı. O yana gitme yine. Evet. Waltham Abbey'e doğru gidiyoruz. Arayan Mevlasını da bulur. Mele Mevlasını da bulur. Bir de ne diyor? Belasını da bulur. Aman aman aman. Evet arkadaşlar şimdi Walthamstow'u, Waltham Abbey'i kapatmak zorunda kaldım. Şimdi siz bakın şöyle. Şimdi gidiyoruz, bir arkadaşımın iki tane çekyatı var. Onu taşıyacağız.
Road A one oh one oh.
Londra'da tam Tottenham Stadyumu'nun arkasında şimdi Tottenham High Road'a çıkıyoruz. Philip Lane'e gidiyoruz efendim. Bu arada bir tane e, şoför arkadaşımız var. Tamam mı? Böyle bakın Tottenham'ın güzelliğine. Burada Mister Isaac here. Mister Isaac, how are you, Mister Isaac?
<laughs> Yeah, I'm okay.
Do you want to say anything to Turkish people? Hey, Turkey gonna watch you, mate.
Let, let them enjoy themselves. <laughs>
Okay, where are you going now?
We're going to uh, Mount Pleasant Road or Philip Lane.
What we gonna do there? We gonna do delivery.
Yeah,
From here to Wood Green.
yeah.
Evet arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz. Bir şeyimiz var, tamam mı? Delivery'miz iki tane yatak. You understand me? Check out. Wait. Sürpriz şok çünkü. Evet sayın watcherlarım. Delivery'yi tamamladık dün gece. Şimdi başladık sabahtan. Hava böyle on sekiz derece Londra'da. Paçalarımızı koyduk. Güzel suyunu muyunu değiştirdik. Paçaları birazdan pişireceğiz. Paçalarımızı gördükten sonra bakın şöyle tezgahımıza da hiç düzeltecek bir şeyim yoktur. Bu da cızıltısı gelenin suyuydu. Suyunu vereceğim çocuklara. Ondan sonra arkadaşlar güzel güzel böbreklerimiz ve ciğerlerimiz pişiyor bizim köpeklerimize. Böyle bir kebap yapıyorum böyle, dındık kebabı, fıstık kebabı, fıstık kebabı fark etmez. Sen sen mi? Şahane böyle ciğer ve şey var içerisinde. Nedir? Böbrek. Çocuklara böyle bir sabah yemeklerini yediler. Saat şu anda böyle on bir falan civarı. Bunlar da böyle bir döşesinler. Böyle kebabı yapıyoruz, yedireceğiz çocuklara. Bu arada kelleler orada kıvamında pişiyor. Onlar da pişiyor. Suyunu değiştirdim, ettim. Bu da orada pişiyor. Kelleleri de göstereceğim ilerleyen saatte. Evet, cızıltısını duyuyorsanız memnun oldum. Köpeklerim için köpeklerim. Evet efendim, şimdi helikopterimi böyle bir gösteriyorum size. Kemerini koparmış bir köpek. Kemeri açık yani demek istiyorum. Evet, şeker gibi bir bebek yanımda. Çiçek gibi bir yeni jenerasyonun <laughs> ilk çiçeği kuşum da burada. Kelebek çiçeğim. Evet. Tabii biraz belki morali bozuk, canı sıkılıyor şekerimin. Çiçeğimin biri de burada. Tabii burada buradan kapıyı açtım diye hemen bakıştı. Snowy! Tabii Snowy içeride, tamam mı? Kaş da dışarıda. Şimdi hemen geçiyorum point efendim.
Kedi odasındayım. Bizim şeker <laughs> Lady'nin bebekleri, görüyorsunuz bebekleri. Hemen point'e geçmemiz lazım. Tabii yemek pişti. Kebaplar yiyildi. Nedir o ciğerle böbrek kebabı. O arada şeyler de nedir onun ismi? Kelleyle paça da pişti arkadaşlar. Böyle bir ekmekler görüntüledik. Kediler biraz dağıtmışlar. Ekmekler koyduk böyle kablarına. Bunlar biliyorsunuz regüler çocukların kapları. Hemen dönüyorum yemeğe efendim. Efendim gördüğünüz gibi bunun içinde iki tane kellemiz var. Lokum gibi iki tane kelle. Gördüğünüz gibi kelleler burada. Bunun şovunu daha sonra yapacağım. Bugün menüde bir de bildiğiniz gibi şey var. Nedir? Paça var. Altın gibi. Böyle altın, altın yanında tırıllatmış yani. Diyorsun sen mi? Gördüğünüz gibi paçalar da pişmiş. Şimdi çocuklara güzel böyle bir paça çorbası Londra'da. Garibanın sofrasından, this is not Hüseyin Özer'in sofra, do you understand me? İlk Ali Baba'nın çiftliğinin sofrası, iki kelle, bir de paçamız var. Gördüğünüz gibi bir kap buna, bir kap da öbürüne koydum. Evet, bunlar yiyorlar şimdi paçalarını. Bu arada kedi koyulmuş bile. Hemen kedininkinde. Gel, hadi gel içeri. Gelin. Hadi gelin. Evet, kedilerinkini de koydum buraya. Gelin. Evet, kediler de yiyor şimdi. Evet, bu da bu şekerimin. Bunu yemeğini verelim. Evet, o da yiyor şimdi. Evet, gel gel. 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 Evet, onların da yemeğini verdik. Onlar da yesinler. İşe koyuyorum şimdi. Gördüğünüz gibi bugün menümüzde paça var. Yiyorlar. Tabii paçayı çocuklar yedi. Gördünüz. Tamam mı? Daha konteneye dolduracağım onları. Bir sürü de take away var. Sularını güzel ayrı ayrı şeylere koyacağım. Nedir onun ismi? Adını unuttum. E böyle zeytinlerin şeyi var. Büyük kapları var. Onlara dolduracağım. Yani sonuçta konteneye dolduracağım yine. <clears throat> Ondan sonra nasip olursa on bir gelmeden, tamam mı? Hadi gelin köyümüze geri dönmek üzereyiz demeden tökersin.
Araya delivery girdi, yemek servisi falan filan derken problem yok. You understand me? Never ever, no problem at all. İnandım, you understand me? Ne koydum ki ne kaybedeceğim. Mühim olan parasız iş yapmak. İleri zekalı. Sıkı durun. Sıkı durun. Akıllılar var ya her zaman beni korkutmuştur. Akıllılardan, akıllı adamlardan korkarım. Deli olsun, çamurdan olsun. Şimdi Waltham Bey'i görün. Waltham Bey'in kapıları şimdi açılıyor. Bakın ki araçlara nasıl geri çekeceğim. Bye bye. Devamı bekleyin. İzleyin ve göreceksiniz. Göreceksiniz. Erkek yine tökersin. Hadi gelin köyümüze geri dönelim. Canlı'nın düğününde halay çekelim. Hadi gelin, hadi gelin köyümüze biz geri dönelim. Canı'nın düğününde halay çekelim. Cani, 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 sana kurbandır gündüz can. Vay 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 vay. Oy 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 oy. Ya oy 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 oy. Ah.